Herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi mübarek Muharrem ayının içerisindeyiz. Yani aşure ayındayız. Tabi aşure yapmadan olmaz arkadaşlar. Bol bol aşure yapıp komşularımıza dağıtacağız. Ben de bol çeşitli, lezzetli mi lezzetli bir aşure yaptım. Sözü fazla uzatmadan yapılışına geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle içerisinde kullanacağım malzemelerin hazırlanışını göstereceğim. Detayları ve ölçüleri kaçırmamak için videomu sonuna kadar izlemenizde fayda var arkadaşlar. İyi seyirler. Aşure yapacağımız günden bir gün öncesinde 1 su bardağı nohut ve 2 su bardağı kuru fasulyeyi yaklaşık bir gün suda beklettim. Suda beklettiğim kuru fasulye ve nohutu düdüklü tencerede ayrı ayrı içinde beklettiğim sularıyla beraber pişireceğim. İkisini bir pişirmiyorum arkadaşlar. Çünkü nohutun bir tık daha iyi pişmesi gerekiyor. İlk önce nohutumu düdüklü tencerede pişiriyorum. Nohutum pişti şimdi. 2 su bardağı kuru fasulyeyi kendi suyuyla ve üzerine ilave ettiğim 1 litre suyla aynı şekilde pişireceğim. Kuru fasulyeyi düdüklü ses çıkarttıktan sonra bir 15 dakika daha pişireceğiz arkadaşlar. Ve pişen malzemelerimi kenara alacağım. Kuru fasulyem düdüklüde pişerken ben de diğer malzemelerimi hazırlıyorum. 500 gram kuru üzümü yaklaşık 10 dakika kadar suda bekleteceğim. 500 gram kuru kayısım var. Bunları da ortadan ikiye bölüp tabağıma alıyorum. Ve üzerine su ekliyorum. Kayısı da yaklaşık 5 dakika suda bekleyecek. Bir çay bardağından bir parmak eksik pirinci küçük bir tencereye döküyorum. Ve üzerine de aynı ölçekte su ekleyip pişireceğim. 3 su bardağı buğdayımı düdüklü tencereme alıyorum ve üzerine 1,5 litre su döküp pişirdim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün malzemelerimi hazırladım. Şimdi aşuremizin yapılışına geçelim. İlk önce tenceremin içerisine 1 litre sıcak suyu döküyorum. Ondan sonra haşladığımız 3 su bardağı buğdayı sıcak suya döküyorum. 2 su bardağı haşlanmış kuru fasulyeyi de döküyorum. 1 su bardağı haşlanmış nohutu da döküyorum. 1 çay bardağına bir parmak az pişmiş pirincimi de ilave ediyorum ve tencereme aldığım malzemelerimi pişerken yavaş yavaş ezmeden karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz kaynıyor. Şimdi içerisine hazırladığımız diğer malzemeleri ekleyeceğim. 500 gram ikiye bölüp hazırladığımız kuru kayısımız vardı. Tencereme döküyorum. 500 gram kuru üzümü de üzerine döküyorum ve tekrardan yavaş yavaş karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Malzemelerimiz kaynarken ara ara dibi tutmasın diye yavaşça karıştırıyorum. Üzerine bir çay bardağı süt ilave ediyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Son olarak üzerine 6 bardak şekerimi de ilave edip karıştırıyorum. Aşuremiz hazır arkadaşlar. Şimdi kaseleri alıp üzerlerini süsleyip komşularımıza dağıtacağız. Kaselerimizi doldurduk. Şimdi üzerini süsleyeceğiz. Bunun için 150 gram fındık, 4 adet dilimlenmiş kuru incir, 150 gram ceviz içi ve 7 türlü baharat kullanacağım.
Evet arkadaşlar, kaselerimizi de güzelce süsledik. Şimdi dağıtması kaldı. Tarifimiz bu kadar değerli arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada mübarek Muharrem ayınız kutlu olsun. Sizler de imkan oldukça bu mübarek ayda mutlaka aşurenizi yapın, dağıtın ve hayırlara vesile olun diyoruz arkadaşlar. Rabbim herkesin hayrını kabul etsin inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.